Mama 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 Maestro. Bu güzel oyunda hepinize merhaba arkadaşlar.
Asalım abi şunu.
Bu kulaklığı soruyorsanız eğer, kulaklık kafamda kocaman bir sivilce çıktı. O yüzden bu kulaklığı takıyorum. O nedenden dolayı da devam edelim arkadaşlar. Şu anda oyun başladı. Şuradaki bir petrol görevim var. Hemen petrol ne kadar pahalandı siz biliyor musunuz? Hemen petrol görevimizi hallettik. Elektrikala gideceğim. Elektrikaldeki görevimi de yapmam gerekiyor hemen. Aa, bu görev zor. Tutturmam gerekiyor. Tutturdum. Tut. Ay, kaçırdım. Tutturdum, tutturdum, tutturdum. Bebeğim tuttu. Bunu da yapalım hemen. Pembe, kırmızı, sarı, sarı. Kim öldü?
Abi storage'deydim.
Buse Su, yazık Buse Su'ya.
Storage'den sağ.
İkidir zınk diye kafasını kesiyorlar ya.
Ya beni öldürmeyin ilk artık ya.
Yazık, yazık.
Ee, ben şu, şunu diyebilirim. Benim yanımda şey vardı. Ben morum, e, turuncu, siyah, e, bir de sarıydı sanırım.
Ben de mavi. Hayır mavi mavi ben vardım. Ha, pardon pardon sarı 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 doğru.
Mavi miydi? Üç kişi, biz dört sarı sarı.
Açık mavi oğlum. Ben reaktördeydim.
Sarı. Aynen aynen.
Tamam tamam pardon.
Bu dört kişiden değil yani o öldüren kişiler
Adamı nerede gördün?
Aynen aynen doğru.
bu dört kişiden değil.
Adamı nerede gördün?
Siyah, mor, sarı vardı benim gördüğüm.
Geri kalan dört kişiden konuşun.
Bir de
Beyaz.
Valla ben reaktörde şey görevi yapıyordum.
turuncu galiba.
Böyle disco gibi bir şey vardı.
Beyaz adamı nerede gördün beyaz?
Biz dördümüz Weapon'un orada görev yapıyorduk. Hiç oradan ayrılmadık.
Kanka şeyde gördüm.
Hı.
Ee, bu storage'in sağında bir tane de oda var ya. Onun çıkışında gördüm, tam kapısında gördüm.
Ya.
Self report etmiş olabilir. Şu an e, Quantis, Güney, e, Hazreti Bali
Ben ben şeydeydim.
ve
Shield'daydım. Yakındım oraya yani.
Ben reaktördeydim vallahi ben olaydan haberim yok.
okey, okey, okey. Ona da okey to.
Ne yapıyoruz?
Skip vote.
Skip ne?
Skip, skip, skip.
Skipledim ben abi.
Yeter, Buse Su'yu hemen öldürmeyin ya.
Ben Buse'yi aşağı inerken gördüm ama arkasından inen birini görmedim. Ben Shield'a ilerledim. O sağdan ilerledi. Ölmüş.
Evet, katil kaçmış ya.
Demek ki söz.
Bu arada katili kaçırmışız arkadaşlar. İlk şey olduğu için. Ş- burada dört kişi, üç kişi ilerliyoruz. Ka- Met Bey'e gitti siyah. Kahverengi benimle birlikte geliyor. Siyah Met Bey'e gitti. Burada petrol ne kadar pahalı sen biliyor musun? Bu görevimi de yapayım hemen. Met Bey'den çıktı yeşil. Yeşil Met Bey'den çıktı. Kahverengi de aşağı doğru indi. Elektrikleri kestiler. Kahverengi burada. Güney Quantis mor. Elektrikten çıktı. Güney Quantis mor. Elektrikten çıktı. Bunu yaptım, bunu yaptım, bunu yaptım, bunu yaptım. Hemen bu petrolü yapmıştım ben. Demek ki yapamamışım. Report yemişiz ya.
Bunu hemen tamir etmemiz lazım. Hemen tamir etmemiz lazım. Al sana benzin. Al sana benzin. Nereden geliyor bu ses? on iki saniye arkadaşlar. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Son dakika, son saniye bitirdik. Kırmızı mor. Kapıyı üstümüze kapattılar resmen. En son güvenlik odasına gideceğim. İlk başta navigasyona gitmem gerekiyor. Navigasyona gidelim bakayım, burada ölen var mı? Burada ölen var mı? Ölü var, ölü var.
Şeyde buldum. Şu alt alt engine'de şeyde onun biraz yukarısında security'ye uzanan koridorda. Aa, yanında hatta şeyde vardı, mavi de vardı.
Security'ye uzanan koridor.
Ben biriyle security'ye doğru gidiyordum ya.
Sen kimsin? Güney. Evet.
İşte işte benle benle. Orada buldum adamı zaten.
Ha.
Biz Güney'le elektrikte bayağı bir yalnız kaldık.
Nasıl lan?
Güney beni öldürmedi. Ben şu an Güney'den değilim ama lacivertten bir tık şüpheleniyorum. Çünkü oksijen görevini yaparken
Lacivert de şeyi öldürmedi ya. Clovis'i öldürmedi. O da bizden korktu.
şöyle lac e, lacivert.
Habire girip girip çıktık içeri.
Lacivert benim.
Bir saniye lacivert bir şey soracağım.
Ha.
Oksijen görevi vardı ya kanka.
Evet.
E, o
Evet.
Ha.
görev e, biz gel şey e, üç kişi falan girdik odaya. E, sen oksijenin başında bekliyordun.
Ha.
E, ve geldim ben yaptım oksijen görevini. Neden?
Beni öl Sen navigasyona nereden gittin?
Hatta sonu. Ben onu yapa- ya- biraz yavaş yaptım.
Sen navigasyona nereden gittin?
Kendim de okladım yani. Hatta orada okla hızlı.
Bana mı soruyorsun Güney?
Evet.
Navigasyon nereden gittim derken?
Yani sanki benden
Navi Ben başta navigasyondaydım zaten. Navigasyondan oksijen odasına indim. Oksijen odasından da yukarıdaki e, elektrik bağlama görevine gidiyordum. Hani elektrik bağlama değil de kablo
Tamam.
Evet.
bağlama var ya.
Yo, adminde öyle gözükmüyordu da.
Adamı adamı security'de öldürmüş.
Tamam
Info yok.
Adam security'de öldü.
Güney, beni de e, istiyorsan beni de asır Güney. Bu üçüncü crewmate. Şu an gerçekten R P yapmıyorum.
Evet.
E, beni e, asabilirsiniz şu an üçüncü crewmate olarak.
Ben skipliyorum.
E, ben de skip diyorum.
Ben de skipliyorum.
Yok Güney bak Güney Güney yok yok. Şu an bak sen de impostor olabilirsin ama e, şu an sadece eğer crewmate'sen e, boş yere insanlara suç atma kanka infon yoksa.
Evet.
Yok yani öyle gö- oluyor olabilir dedim.
Tamam abi, bitti sessizlik. Şu anda bitti. Skip verdik arkadaşlar. Sessiz olalım lütfen. Çünkü bu oyun sessiz oynanır. Navigasyona gitmem gerekiyor. Hemen navigasyona gidiyorum. Hemen navigation'a gidiyorum. Buradaki şunu yapayım hemen. Yaptık. Turuncu burada. Siyah da burada. Turuncu ve siyah burada. Turuncu ve siyah burada. Bak siyah orada bekliyor. Siyah orada bekliyor. Bu görevimi de bitirdim. Siyah orada bekliyordu. Bak siyah o köşede bekliyor. Abi ne yapıyorsun sen?
Siyah o köşede bekliyor. Şu an görevlerimiz bitti neredeyse.
Abi o kim?
Neredeydi?
Security'nin önündeydi ve sen de oradaydın.
Security'nin önünde buldum.
Ben reaktördeydim.
Ama Herois oradaydı. Kim vardı?
Ben reaktörde.
Ben neredeydim?
Ben, ben de Security'nin önünde görev yapıyordum.
Ben neredeydim? Güney. Güney ben neredeydim?
Seni sanki görür gibi oldum da büyük bir ihtimal Hazreti Bali'yi gördüm.
Kanka ben reaktördeydim.
Hayır.
Ben
Reaktördeydi o, gördüm ben.
Güney sıçışlarda bence şu an.
Tamam o zaman.
Bilmiyorum ama.
Görev yaparken yanında gördüm dedim aha öldü.
Hayır ya, Kuantis, Kuantis beni gördü. Reportlayan beni gördü.
Evet evet.
Yukarıdaydım. Aşağıda kimin olduğunu sen gördün mü?
Evet yukarıdan geldi.
Ben tam göremedim.
Ben de göremedim.
O zaman o seni gördüğü için self report yapmış olabilir mi?
kanka peki.
Ya hayır, o değildi, o yukarıdan geldi.
Kanka ama Kuantis de yukarıdan geldi.
Ben çünkü security'ye girdiğimde Hazreti Bali oradaydı. O Hazreti Bali'den şüpheleniyorum. Sen neredeydin?
Kanka ben reaktördeydim ve reaktörde birisi vardı, gördü beni.
Ben, ben gördüm görev yaparken yanında gördüm balı.
Reaktördeydim de.
Si- e, reaktörde gördünüz mü Herois'u?
Ne alaka lan ben? Hazreti Bali.
Bali'yi gördüm ben.
Yo, sen re re- reaktördeyim dedin.
Ben öyle bir şey demedim.
Neredeydin?
Güney bir şey söyleyeceğim.
Ben nerede miydim? Ben
Adam
Evet.
pembeyle eee, pembe neresi oluyor orası? Reak ne reaktörü?
Pembe şeyde ee, hah, bana bana sesleniyormuşsun.
Ee, nasıl? Sağ en alt köşe.
Tamam tamam.
Sağ en alt köşe.
Sağ en alttaydık. Siyah ben, bir de balici.
Balici.
Bali. Hayır abi, Bali
Hazreti Bali. Hazreti Bali orada
kanka
bendeydi ya.
değildi.
ben, ben reaktördeydim ya.
Abi ben siyahla
O zaman bir kişi vardı. Siyah ben, sen kimsin? Son bir kişi daha vardı.
Clovis, Clovis, Clovis.
Ha, Clovis.
Tamam.
Şu an sol e, siyah, pembe ve turuncu sağ taraftaydı.
Siz dördünüz kalıyorsunuz. Aynen. Siz dördünüz
Yani
ben Hazreti
kalıyorsunuz.
siz dördünüz
Bali'den şüpheleniyorum.
Ben de
Ben, ben reaktördeydim Hazreti Bali'yle.
kalıyorsunuz yani.
Clovis,
aynen
Ben bir şey diyeyim
bunu
ben de
mi?
onaylıyor musun?
Abi Güney'le Kuantis e, birlikte şey
Clovis.
Adamı nerede buldun sen?
olabilirler. Bir
Kanka ama
kanka ama şunu
dakika dinlesenize beni.
Güney'in yanında biri daha var. Biz üç kişi bulduk onu.
Evet, biz üç kişi bulduk. Biri daha vardı orada.
Bizim yanımızda biri daha vardı.
Bak
Ee, o zaman
Kim vardı abi yanımızda?
konuşamıyorum abi, bir izin verin konuşayım.
o sizin yanınızdaki konuşsun o zaman abi.
Konuş abi.
Bak ben Medbay'ın üstündeki koridordan geliyordum. Güney görev yapıyordu. Güney'le beraber security koridoruna indik. Ben security'ye girdim. Direkt rapor geldi. Cesedi bile görmedim.
Sen security'de girersen nasıl cesedi göreceksin?
Vallahi görmedim.
Sen security
kanka
Abi.
ben
sen security'ye girdiysen cesedi görmen lazım.
Ben Hazreti Bali diyorum abi. Bir şey diyeyim mi?
Ha, evet.
Hazreti Bali diyorum. Ee, neden derseniz hiçbir sebebi yok Hazreti Bali.
Neden?
güven.
Kuantis'e niye güveniyorum? Sana güvenmiyorsun.
Bana güvenmiyorsun, Şahin'e güven.
Şahin.
Şahin'e güvenmiyorum, bana güven.
Hiç kimseye vermedik yine.
Şahin'e güvenmiyorum.
Devam ediyoruz bakalım.
Clovis'e güvenmiyorum, bana güven.
Gene hiç kimseye vermedik şu anda. Şu an benim bir tane görevim var. O da Security'de o görevimi yapacağım ve bitecek görevlerim.
Niye gidelim?
Hemen şu görevimi yapayım. Kablolar birleşin. Çabuk birleşin kablolar. Ve kabloları birleştirdik. Turuncu yanımda. Turuncu şüpheli bu arada. Niye çalışmıyor? Bu arada Security'den biri çıktı. Beyaz geldi.
Beyaz geldi. Turuncu da geliyor. Siyah gidiyor. Siyah yukarı kafeteryaya gidiyor. Siyah Met Bey'e baktı. Beyaz da Met Bey'e baktı. Mavi burada dolanıyor. Security odasından iki kişi geçti. Bir tarafta Met Bey'e bakıyor. Şuradan kahverengi de gitti. Şu anda kimseyi görmedim. Siyahla. Evet, Vent'ten çıktı. Kim o? Kahverengi Hazreti Bali. Vent'ten çıktı. Gördük arkadaşlar Hazreti Bali'nin Vent'ten çıktığını. Karşıma çıkarsa aman. Hadi aç şurayı. Aha! Aha!
Nerede?
Nerede buldun?
Kafeteryadan aşağı indim admin room.
Kafet... Tamam. Şu an söylüyorum. Hazreti Bali'yi Vent'ten çıkarken gördüm şeyde.
Nerede?
Kameradan. Kameradan. Açıklamam var mı abi?
Hangi merkez çıktı?
Açıklamam var mı Hazreti Bali?
Kanka ben Vent'ten çıkmadım birinci olarak.
Vent.
Ayrıca ben e, en altta elektrikten geldim. Beni gören oldu mu bilmiyorum ama ben Vent'ten çıktım.
Abi. Abi yüzde yüz eminim. Yüzde yüz yani.
Sen kimsin kanka? Sen kimsin?
Pembe pembe ben verdim bile yani. Yüzde yüz de eminim.
Tamam abi. Ben değilsem bak ben ben olmadım.
Nereye çıktı? Nereye çıktı ben?
Abi şu e, sağda bir yerde de tam olarak odayı bilmiyorum yani.
Kanka bak şu an bak
Kusura bakmayın şu anda da.
bak crewmate misin şey misin bilmiyorum ama şu an bak boş atıyorsun ama ben değilsem kesinlikle o. Zaten bir tanesini eledim.
Tamam sen değilsen bana verin.
Ben değilsem kesin.
Tamam sen değilsen bana verin lütfen hadi.
Tamam sen kimsin kanka?
Pembe pembe. Seni gördüm kanka gördüm.
Tamam pembe.
Security'de gördüm. Çıktım vent'e girdim.
Kanka şu an atıyorsun kameralar
Oğlum Güney Güney herkes ölmüş lan.
Ka-
kırmızı bir yanmıyordu bile kameralar. Hadi bakın abi.
Beyler ben çıkıyorum.
Kırmızı yapıyor.
Elinize sağlık.
Hı. Gördük arkadaşlar onu gördük. Şu an bir kişi daha var.
Hmm.
Çok sıkıntı. Bir kişi daha var.
Hadi bak.
Bir kişi daha var. Onu da bulmamız lazım hemen. Şu an security odası boş. Yanıma gelen kimse yok. Mavi aşağı doğru iniyor. Mavi aşağı inip yanıma gelecek. Admin'de de birini öldürdü. Hadi görevinizi bitirin. Görevlerinizi bitirin. Mavi ile beyaz. Mavi ile beyaz dağıldı. Mavi ile beyaz dağıldı. Turuncu, mavi, beyaz. Mavi ile beyaz yukarı, turuncu burada. Aman korkutucu.
Oyun bitince yazar mısınız özelden Asaf ismim.
Hı, tamam.
Teşekkürler.
Turuncu ile beyaz. Oyun niye bitmiyor bir türlü? Niye görevinizi yapmıyorsunuz?
Ölü bulundu.
Abi kameradaydım. Kuantis soktu bıçağı, alt tarafa girdi.
Abi
Kuantis yüzde yüz.
Kimsin sen?
süpersin, süpersin sen. Emin misin?
Kimsin sen?
Kameradaydım. Hatta Master Fur'da pembe de yanımdaydı.
Abi adamı adamın kamerada olduğunu biliyorum ben yani.
Kamerada olduğumu biliyordu.
O yüzden sana vereceğim. Lan şu an çok tedirginim.
Abi bilmiyorum. Be- belki önceden belki önceden öldürdü.
Kuantis abi.
Önceden öldürdü. Niye güveniyorsun hemen adama?
Abi bak.
Adama işte şu an güvenemiyorum yani. Sana
Kanka bak ben sana söyleyeyim mi?
Abi bak ben Kuantis'e
Ben sana nerede olduğumu söyleyeyim mi?
söyle kanka.
Aşağıda kafeteryadan Medbay'a doğru gidiyordum. Medbay'ın önünde buldum zaten. Tam gördüm, Clovis'le beraber reportlayacaktık neredeyse.
Kafe
Ay ben kameradan baktım.
Şu anda bana atıyor.
Abi kafeteryadan Medbay'a gi- gitmiyordun sen bir kere.
Hayır hayır.
Ben sizi gördüm, yukarı çıktınız zaten. Medbay'den geçtiniz.
Evet abi.
Woo.
<laughs>
Ya sen niye ventlerde
Kanka direkt kamerada
Ya.
dolaşıyorsun ya? Sen neden ventlerde dolaşıyorsun?
öldürdün ya.
Kazandık arkadaşlar.
Bak kanka sen niye oradan çıkmadın ki? Ben orada adamı